Ayaz, başka yer kalmadı mı da oğlum kaydıran tepesine çıktın anneciğim?
Evet anne.
<laughs>
Bu arada herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün parkta oynuyoruz. Ayaz burada.
Anne bir beni gösterir misin?
Poyraz da yukarıya çıkıyor. Ne oldu anneciğim?
Beni göster.
Ha. Evet. Aferin sana, indin. Poyraz nerede? Poyraz'a bakalım. Poyraz neredesin annem?
Müsaadeni alayım.
Poyraz en yukarıya mı çıkmış Ayaz?
Yok burada.
Nerede bakayım? Ah, Poyraz da buradaymış. Hadi kay bakalım.
Ortanca kardeş de ortanca.
Hop, Poyraz gitti. Aferin. Hadi koş gel bakalım Poyraz.
Anne beni de çek.
Eğleniyor musun?
Evet. Anne.
Süpersin. Evet, hadi bakalım çık yukarıya. Ayaz nerede? Oo, Ayaz da en tepeye çıkmış. Sen de oradan mı kayacaksın Ayaz?
Evet.
Hadi sen de kay bakalım. Kardeşin de çıkıyor. Hangisinden kayacaksın Poyraz?
En yukarıdan.
Oo, sen de mi en yukarıya gideceksin? Hadi bakalım. Ay, ben çıkabilir miyim acaba buraya?
Geliyor şimdi.
Eyvah. Yardımcı olayım ben sana.
Ha?
Aa, çıktım Poyraz. <laughs>
Şimdi buradan çıkabilir misin?
Evet, hadi bakalım. Sen çık buradan önce. Tırman bakalım, çık. Aferin sana. Aferin, aferin. Bravo. Bravo sana. Evet, hadi abi kayıyor. Sen de geç kay bakalım be.
Sen de gelmeyecek misin?
Çok yüksek değil mi burası Poyraz?
Yok.
Tamam. Abi gitti. Abisi Poyraz'ı da karşıla, tamam mı?
Gel Poyraz.
Hadi Poyraz sen de kay. Hadi geç anneciğim.
Anne yani korkuyor.
Korkma anneciğim, hadi sen de kay. Hadi bakalım. Hadi otur.
Anne.
Ne oldu annem, niye korktun?
Poyraz.
Poyraz?
Ha? Gel.
Hadi bakalım Poyraz sen de kay.
Biri geliyor. Abi.
Evet. Hadi şimdi sen de git. Korkmana gerek yok. Tamam, o kaydı çıktı Poyraz. Hadi sen de kay anneciğim. Poyraz korktu. Burası biraz yüksek geldi herhalde ona.
Anne.
Poyraz korktu, kayamıyor şimdi.
Çıkıyor.
Poyraz hadi kay anneciğim. Eyvah, Poyraz kayamıyor. Gel istersen öbür küçükten kaydırayım ben seni. Korktun mu? Ha Poyraz? Korktun mu annem?
Biraz yüksek.
Efendim?
Burası biraz yüksek sanki.
Evet, birazcık yüksek ama korkmana gerek yok. Çok eğlenceli. Bence deneyebilirsin. Ha?
Anne. Bence de Biz de gidelim.
Ayaz da buradan <laughs> çıktı. Ne oldu annem?
Anne bir göster beni.
Gösteriyorum annem. Poyraz korktu, kayamadı Ayaz.
Beni göster. Bak beni göster anne.
Gel seni indireyim.
Anne bak beni göster.
Evet, hop atladı. Poyraz, indireyim mi seni buradan, küçükten kay.
Tamam.
Tamam, hadi gel kucağıma.
Yok küçükten kayma ya.
Hemen dur. Ben Poyraz'ı böyle alayım. Hop.
Küçük bebek.
Poyraz büyük kaydıraktan korktu. Hadi kay bakalım buradan Poyraz.
Ben en büyük koydum.
Evet. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yuppi. Poyraz kaydı.
Anne en yukarı gelsin.
Yok anneciğim, ben oraya çıkarsam inemem. Orası benim için de çok yüksek. Hadi bakalım şimdi bunlardan kayın. Trambolinlere gidelim, tamam mı?
Tamam.
Ben de buradan bir ineyim. Hadi bakalım. Poyraz sen de kay bir daha. Tramboline gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Yukarıdan aşağıya atlayamadım. Ben de <laughs> buradan iniyorum.
Hareket anne.
Yuppi!
Yok.
<laughs> Ama sıkıştık burada.
Hadi trambolinlere.
<laughs> Üçümüz birlikte kaydık. Hadi bakalım trambolinlere gidelim.
Anne bir göstersene bir gel.
Hadi koşun. Hadi koş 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 koş. Ayaz sen de koş oğlum hadi. Poyraz bekle. Poyraz bekle. Poyraz gitti trambolin deyince. Bu parkı çok seviyor çocuklar.
Ben de geliyorum.
Şimdi tramboline binecekler. Ondan sonra da akülü arabaya binerler. Sonra yine parkta oynarlar. Enerjilerini atar çocuklar. Hadi bakalım ayakkabılarınızı da çıkartın.
Kime para vereceğiz?
Tamam, ben vereceğim şimdi anneciğim. Hadi çıkartın ayakkabılarınızı.
Tamam.
Evet. Girebilirsin Poyraz. Evet, hadi bakalım. Evet, hangisini istiyorsun? Tamam, istediğin yere geçebilirsin hadi. Ayaz başladı zıplamaya. Şimdi Poyraz da birazcık çekiniyor tabii, korkuyor.
Ben birazcık tıkandım.
Evet. Ayaz'cığım sen kendi yerinde zıpla. Çünkü kardeşim birazcık korkuyor.
Anne.
O fazla sallandığı için korkuyor anneciğim. O kendi kendine zıplasın. Heh. Evet, aferin sana. Evet Poyraz'cığım hadi sen de zıpla anneciğim, bekleme. Hop. <laughs> Evet Poyraz sen bu tarafa gel anneciğim. Abin orada zıplasın. Hadi anneciğim geç. Bir şey olmaz anneciğim, korkma. Poyraz bugün niyeyse korktu. Normalde seviyor, çok eğleniyor burada ama. Heh. Tamam şimdi oldu. Aferin sana. <laughs> Hadi bakalım zıpla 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 zıpla. Zıpla aferin, hop öbür tarafa düştü. <laughs> Öbür tarafa düştüm Poyraz, evet. Tamam anneciğim. Hop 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 hop, her tarafa geziyorlar. Şimdi burada da eğlensinler. Sonra bakalım ne yapacağız. Zıpla Poyraz, zıpla zıpla zıpla. Aferin sana, zıpla. Bravo. Zıpla anneciğim. Efendim?
Anne, aklıma bir şey geldi.
Evet, akülü arabalara da bineceğiz diyor. Şimdi buradan sonra akülü arabalara da bineceğiz.
Anne, aklıma bir şey geldi.
Efendim?
Cebimde şeker vardı. Bir gel. Gel sana bir şey göster.
Tamam anneciğim. Ne oldu Poyraz? Hadi zıpla anneciğim güzelce.
Anne sana bir şey göstereceğim, gel.
Tamam. Hadi bakalım zıplayın şimdi. Zıp zıptan indik. Şimdi akülü arabaya binecekler. Pembeyi mi seçtin Poyraz? Ver parasını abi Ayaz. Evet.
Ben hangisine bineyim?
Pembeyi mi seçtin?
Evet.
Tamam. Sen hangisini seçtin Ayaz? Motoru mu seçtin sen de?
Ben arabaya bineyim.
Bak bakalım bir. Arabaya mı bineceksin? Tamam. Dur bakalım abi göstersin. Ayağını çektiği zaman duruyor değil mi? Canım. Ayağını çektiği zaman duruyor değil mi? Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Bas bakalım bir. Bas. Bas. Önüne bak <laughs> yavaş. Yavaş bas sen, yavaş bas ama, tamam mı? Eyvah, bizi ezeceksin Poyraz sen. Yavaş bas. Bas anneciğim. Bas Poyraz.
Kendi koluma bakalım.
Evet bak abi gidiyor. Sen de bas. Evet abi gidiyor. Sen de bas Poyraz. Bas oğlum. Bas pedala. Gaza bas. Bas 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 bas. Evet evet, aferin sana. <laughs> Dikkat. Dikkat, durmak için ayağını <laughs> çekmen lazım. <laughs> Dur bakalım Poyraz kimi ezecek? <laughs> Önüne bak, önüne bak Poyraz. Evet hadi bakalım, aferin sana. Bravo. <laughs> Poyraz. Durmak için ayağını çekeceksin gazdan, tamam mı Poyraz? Çek bakayım şimdi bir. Çek bakayım oğlum. Aferin. Tamam, şimdi buradan döneceğiz, tamam mı? Şimdi yavaşça gaza basacaksın. Dur ben şunu kaldırayım. Bu düşmüş. Ben bunu kaldırayım. Şimdi bunun etrafından dolaşacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi yavaşça bas gaza. Oğlum sen geç Ayaz. Yavaşça bas gaza Poyraz sen. Hadi anneciğim.
Nereye kadar gidiyorum?
Hayır dön. Yavaş bas. Bas yavaş. Yavaş bas annem hadi. Şimdi bunun etrafından, bayrağın etrafından dolaşacağız. Geri döneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi biz bir önce dönelim. Hah Poyraz kazasız belasız indin oğlum. Çok şükür bizi ezmeden.
Onu çekerim, dur.
Evet şimdi Ayaz da geldi. Hah, park et oğlum. Park et arabanı.
O gaza.
Hadi bakalım.
Hah, hadi. Ufak bir kaza yaptılar ama az önce. Neyse ki durumu toparladık değil mi? Hadi oğlum park et, park et hadi. Ha, aferin sana. Tamam. Tamam hop. <laughs> Hadi in bakalım. Tamam bitti. Bitti. Hadi in bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu çalıştırmam.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ha?
Benimki nerede?
Bir bakalım hadi şimdi ne yapabiliriz?
Şimdi tramboline bineriz.
Yine mi trambolin?
Evet.
Hadi bir gelin bakalım bir.
Ben de.
Çocuklar akülü arabadan sonra şimdi tekrardan trambolin istediler. Trambolinde eğleniyorlar. Şimdi burada birazcık daha oynadıktan sonra parkımızda tekrardan oynamaya devam edeceğiz. Ondan sonra da akşam oldu zaten. Biz evimize gideceğiz. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne diyorsun Ayaz'cığım?
Hiçbir şey.
<laughs> Tamam, hadi sen eğlenmene devam et. Hoşça kalın.